Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. iki Ekim tarihi akşam saatleri on derece Terazi burcunda halkalı bir güneş tutulması gerçekleşiyor ve bu güneş tutulması ülkemiz açısından çok önemli değişikliklerin meydana geleceğini, bazı bitişlerin ve sonlanmaların ardından yeni başlangıçları getirebileceğini, özellikle uluslararası ilişkilerde değişim, dönüşüm <coughs> gibi konularda önemli vurgular yapacağını gösteriyor bizlere. Halkalı güneş tutulması özellikle yirmi iki Eylül iki bin altı geçmişe baktığımızda, çünkü geçmiş bizim için her zaman bir belirteçtir. Yani o dönemlerde yaşanmış olayların tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. İkinci yarısı özellikle iki bin altı ikinci yarısı bin dokuz yüz seksen sekiz yılının ikinci yarısında çok tesirli etkiler görülmüş. Özellikle Terazi burcu anlaşmalar, politika, siyaset, diplomasi, ülkeler arası diplomasiyi anlatıyor özellikle bizlere. E, tabii ki e, Türkiye'den baktığımızda, e, dünya açısından baktığımızda bir takım e, bölücü hareketler, ayaklanmalar görebiliriz. Tutulma ülkemizde mevcut siyasi ittifakları ya da muhalefetleri e, görebiliriz, ön plana çıkartıyor. Ayrılmalar, ayrışmalar, çalışma hayatı, çalışma alanlarıyla ilgili yenilikler, değişim söz konusu olabilir. Bu tutulma ülkemizde şaşırtıcı bir şekilde politik değişimler getirebilir. Tutulmanın yöneticisi Venüs Akrep Burcu'nda özellikle rahatsız edici bir pozisyonda olduğu için tutulmadan genel olarak etkileneceğiz anlamına geliyor. Derin değişim, derin dönüşüm anlamına geliyor. Tabii Venüs Akrep Burcu'ndayken yeraltı kaynakları, kömür, maden, altın, değerli madenler, e, petrol gibi e, konuları gündeme getirecek e, anlamına geliyor. E, ve aynı zamanda işte spor gösterileri, sanatçılar, moda, dekorasyon işiyle uğraşanlar, mücevher, kadın giyim, kozmetik sektörü gibi genel olarak kadınların ihtiyaçlarına yönelik faaliyet gösteren sektörleri e, etkileyecek anlamına geliyor. E, tabii ki ahlaki değerlerle ilgili toplumu rahatsız eden olaylar, cinsel istismarlar, ülkenin çocuklarıyla ilgili yine e, kadınlarla ilgili gündemler olacağını gösteriyor bize. E, tutulma anının haritasında yükselen derecesinde ikizler bulunmakta. İkizler yöneticisi Merkür de tutulmayla kavuşum halinde. Kavuşum halinde Güneş, Ay, Merkür, e, Juno. Tabii burada biz özellikle sabit yıldızlara da bakıyoruz. Sabit yıldızlardan Vindemiatrix, Diadem sabit yıldızı var burada özellikle. Bunlar da önemli gündemleri meydana getiriyor ve Mars'ın üzerinde, ülkemizin Mars'ın üzerinde olduğu için asker, ordu, e, güvenlik güçleri, bunlarla ilgili e, konuları da beraberinde getirecek. Özellikle e, baktığımızda e, ülkemizde eğitim, yaşamsal varlığımız, e, Kanuni haklarımızla ilgili ciddi sorunları meydana getirebilir. E, aynı zamanda e, özellikle bu e, takım yıldızlara baktığımızda faizler, faizcilik, e, Merkür yönetici oluyor. E, Merkür el ele tutuşmayla ilgili, yani Merküryen bir tutulma anlamına geliyor. Ülkemizde halkın gündeminde çocuklar, kadınlar, para, ekonomi, ticaret gibi konuları beraberinde getiriyor. Tutulma Vindemiatrix sabit yıldızıyla kavuşumda olduğu için özellikle e, kadınlarla ilgili konular, e, ayrılmak, boşanmak, dullukla ilgilidir. E, bu yıldızın etkileri iyicil görülmez. Özellikle doğal afetler, e, meteorlar, halk sağlığını etkileyen, olumsuz etkileyen hava koşullarıyla gelen hastalıkları beraberinde e, getirebilir. Özellikle e, gizli saklı konuların, e, sinsice yürütülen konuların artık e, halkın önüne çıkması anlamına geliyor. Karanlık bir güç, özellikle Koç karanlık güçte kalıyor. Kar, karşı taraf, yani terazi burcunun karşısı olduğu için tuzaklar, gizli işler, gizli düşmanlar iş başında olacak. Özellikle ülkemizde polis ve kolluk güve, güvenlik kuvvetlerinin daha ön planda olacağını göreceğiz. Özellikle ne dedik? Hani geçmiş dönemlerde iki bin beş iki bin altı yılları, bin dokuz yüz seksen sekiz yılları döneminde bu tutulmalar olmuş. iki bin beş yılına baktığımızda terör saldırıların ve e, polisiye güvenlik tedbirlerinin artırıldığını, e, terör saldırılarının olduğunu gösteriyor bizlere. E, neden? Çünkü bunlar tekrar edebilir, tekrar gündeme gelebilir. E, Türkiye Cumhuriyeti muhalefet partilerini e, temsil eden e, konular ön plana gelebilir. Bunlarla ilgili bir takım krizli duruma işaret ediyor çünkü. Büyüme, gelişme, değişim getirecek muhalefet partileriyle ilgili e, belki seçim, erken seçim söz konusu olabilir. Olağanüstü bir şekilde böyle aniden birdenbire hadi e, seçime gidiyoruz durumları da söz konusu olabilir. E, ülkenin dördüncü evi olduğu için tarım, araziler, madenler, gayrimenkuller, Ee, özellikle faizleri e, vurgu yapmıştım. Faizlerle ilgili gündemler, e, siyasi ve e, politikayla uğraşan e, alanlarda, uğraşılan alanlarda tansiyonların yükselmesi, genç nüfusla e, ilgili sorunların daha çok artması, özellikle işte işsizlik ve ekonomiyle ilgili e, özellikle mutsuzluğun ve umutsuzluğun ön planda olduğunu görebileceğiz. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, bu tutulmaya Mars Yengeç Burcu'ndan kare etki yapıyor. E, tutulmanın gücünü zayıflatıyor. Tutulmada özellikle ikili ilişkiler, evlilik, aile bağları, e, yaşanılan ilişkiler, E, tasvip etmediğimiz evlilikler ya da evlilik biçimleri özellikle tartışmaya açık bir hale geliyor. Bunlar da tabii ki insanları umutsuz ya da mutsuzluğa itebilir. Bu tutulma özellikle dünyada önemli liderlerin değişeceğine de işaret ediyor. Çünkü Türkiye'nin de dört ve on aksı olduğu için dünya çapında önemli liderlerle ilgili ölüm haberleri, ünlü ve meşhur topluma mal olmuş kişilerle ilgili ölüm haberleri, hükümet değişiklikleri de söz konusu olabilir. Halkalı bir tutulma özellikle dönemsel döngüleri de yaşatıyor bizlere. Bu birden olup bitmiyor yani bu olaylar. Önümüzdeki bir buçuk iki yıllık sürece yayılıyor. Çünkü bu tutulma de, e, dakikası uzun bir dakika olduğu için hatta dört beş yıla da yayılabilir ama biz etkisini ilk altı ay haritalarınızda e, yakın derecelerde, özellikle dokuz ve on bir derecelerde Terazi burcunda, Koç burcunda gezegenleriniz varsa, Yengeç ve Oğlak burcunda gezegenleriniz varsa çok hızlı ve çok yoğun bir biçimde etki aldığınızı gösteriyor. Uzun vadeye baktığımızda önümüzdeki dört beş yıllık süreçte dönem dönem ortaya çıkacak konuları da beraberinde getiriyor. Özellikle e, an haritasında Mars, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Mars'ı Terazi burcunda yedi derecede ve her şeye rağmen milletçe yani güçlü olduğumuzu, dayanıklı olacağımızı ama bir takım da tehlikelerin yıpratıcı olacağını gösteriyor. Mars Yengeç burcunda olduğu için özellikle savunma söz konusu. Kendimizi savunmamız gereken durumlar da var. Ulusal güvenlikle ilgili özellikle bireysel anlamda fanatikliği bırakıp insanlara elimizden geldiğince yardım etmemiz gereken bir süreçten de geçiyoruz. Burayı da gözetmek gerekiyor. iki bin beş yılında aynı derecelerde bu tutulmalar gerçekleşmiş ama iki bin beş yılında özellikle baktığınızda hatırlayın, terörle ilgili, bombalarla ilgili, terör saldırılarıyla ilgili birçok vatandaşımız hayatını kaybetmişti ve özellikle çocuklarla ilgili taciz skandalları da çok fazla gün yüzüne çıkmıştı. E, bu durumda bizim halkımızın daha çok milliyetçi tarafını, böyle fanatik tarafını ortaya çıkarmıştı. O yüzden dikkat etmek lazım. Fanatik gruplar arasında çatışmalar çıkabilir. Dikkatli olmakta, durumu doğru değerlendirmekte fayda var. Muhalefet partilerinin e, güçlenmesi özellikle. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin ayının üzerinde yükselen derece, e, tutulma derecesi. E, tabii ki e, burada Jüpiter koruması da hani e, var üzerinde ama halkın resetlenmesi, halka, halka yeni bir format atılması, bir güncelleme olacağı anlamına geliyor. Özellikle mide, göğüs, bel, sağlıkla ilgili sorunlar, hani gücünüzü çok yoğun harcayamayacağınız, harcamayacağınız ya da harcamamanız gereken, güç gösterileri yapmamanız gereken sağlığınızla ilgili konulara vurgu yapıyor. Mide dedik, göğüsler dedik, terazi burcu, bel, bel fıtığı, özellikle bu alanları yönetiyor. Buralara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Mars Yengeç burcunda olduğu için Mars Yengeç burcunda mideyi e, temsil ediyor.
E, Terazi burcu bel ve böbrek bölgelerini temsil ediyor. Sağlığınızla ilgili e, konulara dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimi olduğunu da özellikle belirtmek istiyorum. Ee, özellikle e, hani e, korkularımızla, kaygılarımızla ve endişe, endişelerimizle yüzleşeceğimiz bir zaman dilimini de gösteriyor. Kişisel haritalarımızda özellikle. Ee, özellikle e, burada kara ay var. E, e, tutulmanın kavuşumunda. Kara ay Lilith özellikle baktığımızda tutulmadaki süreçte asi ruhlu kişilerle istem dışı bir şekilde karmaşık ilişkilere çekilebileceğinizi de gösterebilir. Lütfen bu alanlara da özellikle dikkat edin derim. Hani biz ne kadar dikkat edersek, ne kadar e, yönlendirmeye çalışırsak e, bizim açımızdan da o kadar iyi. Özellikle sabit yıldızlar burada çok etkili. Sabit yıldızlar e, aslında hani bakacak olursak çok e, önemli etkileri beraberinde e, getiriyor. Özellikle sabit yıldızlardan Vindemiatrix'e baktığımızda Merkür ve Satürn doğasında olduğu için sahtecilik, hırsızlık, omurgada yaşanan problemler, sorunlar, depresyonlu, karmaşık ilişkiler, güneşle kavuşumda itibar kaybı, şöhret kaybı, e, pasif saldırganlık verebilir. E, Diyadem yıldızına baktığımızda güneşle birlikte insanlara kendini adayan kadınları gösterebilir ya da kendinize adadığınız noktaları ön plana çıkartacak anlamına geliyor. E, ve e, Porrima e, sabit yıldızı var on derece Terazi burcunda, Merkür Venüs doğasında e, özellikle Güneşle birlikte entrikalar, skandallarla tanınma, yani entrikalarla ve skandallarla tanınan kişileri ya da bununla meşhur olmuş insanları ön plana çıkartıyor. Evlilikte yaşanan tatsız olaylara vurgu yapıyor. Merkür, Mars ile de karesi var. Mars da özellikle Sirius yıldızıyla kavuşumda, Sirius yıldızı Mars ile kavuşumda olduğunda ve kare özellikle e, Güneş'ten, Ay'dan, Merkür'den, Lilith'ten kare alıyor. Özellikle ikili ilişkilerde, e, ortaklıklarda, e, politik ve siyasi e, alanlarla uğraşan kişilerin hayatlarında bir takım entrikalar, e, bir takım e, bu saymış olduğum konular öne çıkacak anlamına geliyor. Asker, savaş, ülke, ülke güvenliği, halkın barınması, askeri hareketlilikler, e, özellikle bunlarla ilgili Terazi burcunda olduğu için ve Güney Ay düğümü kavuşumlu olduğu için Güney Ay düğümü geçmişle alakalıdır ve Satürn doğasında çalışır arkadaşlar. Vazgeçme, yıldırma, e, ilişkilerin pamuk ipliğine bağlı olması, aslında burada e, bitecek olan ilişkileri e, bitmeye yüz tutmuş, artık o ilişkilerde insanların birbirlerine katkıları yok, faydaları yok. Bu ilişkileri bitirmek adına e, kopuşlar, ayrılıklar, la alakalı tamamlanmaları beraberinde getirecek anlamına geliyor e, sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. iki Ekim tutulmasının burçlara olan etkilerini de tek tek burçlar üzerinden anlatacağım ve yayınlayacağım. Beni izlemeye, beni dinlemeye devam edin. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın.